Herkese merhaba, ben Hasan Yıldız. Kişisel bir Yaşam Öyküsü vlogların yeni bir tanesiyle karşınızdayım. Bugünkü konumuz girişimcilik hikayem. Girişimcilik hikayem aslında çok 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 uzun. Yani bundan 32 yıl öncesine dayanıyor. Ama ben size esas profesyonel girişimcilik hayatına başladığım yerden başlayacağım. 2007 yılında turizm işiyle uğraşıyordum o süreçte üniversitede öğrenciyken. Üniversitenin son yılları akademik hayatla iş hayatı arasında arada kalmış girişimci ruha sahip bir gençken turizm organizasyonunun bir tanesi için bilet standlarına dolaşıyordum. Küçük bir şeyde, bir standta takılı kaldım. O süreçte bir arkadaşım kolumdan tuta tuta beni bir eğitime götürdü. Bu eğitim sırasında, daha doğrusu bu eğitime doğru sürüklerken bana dedi ki gel gel gel, işte bir eğitim var çok önemli, sen de katılman lazım falan derken sen işte anlarsın bu işlerden. Ya ben anlarım o işlerden de eğitim ya benim aşağıda bilet satmam lazım. Yok dedi, olmaz dedi. Beni iki kat yukarı çıkardı, eğitime soktu. İstanbul'dan bir hanımefendi gelmiş bana yani hepimize bir sınıf dolusu insana bir şeyler anlatmaya çalışıyor. İşte fikir diyor, proje diyor, para diyor, bütçe diyor. Dedi ki işte AVE ve Toplum Gönüllülerinin Hayatımın Fikri diye bir projesi var. Bu proje çerçevesinde sizler de projelerinizi sunarsanız para, daha doğrusu yatırım alma şansınız var. Para, yatırım, hop bende ışıklar yandı hemen. Tring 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 tring. Sonrasında tabii ben daha fazla dikkat dinlemeye başladım karşı taraftaki kişiyi. Dinledim, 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 dinledim. İşte ne yapsak konuşulmaya başladı artık. Çünkü olaya konsantre oldum. Kulplu ayran bardağı mı yapsak, ayranı kulba koyup mu satsak, yoksa kulba ayrı mı satsak falan diye böyle planlarken dedim ki hayatımın fikri dediniz, benim bir hayatımın fikri var aslında. Ben dedim çocuklara daha iyi fen öğretmeyi hedefliyorum. Nasıl daha iyi fen öğretiriz, bunun üzerine çalışmak istiyorum dedim. Sen dedi hangi bölümdesin? Ben dedim fizikçiyim. Tamam dedi, buldum. O kişinin kim olduğunu, o eğitim veren kişi aslında şu an hepinizin tanıdığı bir insan. Yine bu ekosistem içerisinde kim olduğunu videonun en sonunda göstereceğim arkadaşlar. Neyse biz eğitim içerisinde işte neler olacağından bahsetti, süreçten bahsetti. Bir yıllık sürece yayılmış bir iş planı hazırlama sürecinden bahsetti. İş planından sonra sürecin nasıl ilerleyeceğini, artık kopmaların başlayacağını, yani projesi kabul olan olmayan, para alabilecek, jüriye gidecek falan derken ben daha çok heyecanlanmaya başladım. En son projemi biraz daha detaylı bir şekilde anlatırken eğitim bitti. Eğitimden çıkarken eğitimciyle beraber iki kat aşağı indik. İki kat aşağı inene kadar bir iş planını, hiç daha önce hiç yazmadığım bir iş planının ne olduğunu bilmediğim halde bana bir iş planı kısaca tarif etti. Arabasına binerken en son iş planını hazırla, gel seni haftaya bekliyorum dedi. İşte ben de orada heyecanla koştum yurda.
Dedim ki arkadaşlarıma bu proje benim daha önceden planladığım bir proje ama hani biz belki 10 yıl sonra, belki yani bu yıllara daha yeni başlıyor olacağımızı hedefliyorduk. Çünkü paramız yok, projemiz yok, daha doğrusu paramız yok, girişimcilik nedir bilmiyoruz, profesyonel hayat bilmiyoruz, çalışma hayatı bilmiyoruz vesaire derken dedim ki bir iş planı yazmamız lazımmış ama dedim bunu bize gösterecekler. İşte proje geçerse de bir yatırım alacağız. İşte bir iki arkadaşım daha heyecanlandı benimle birlikte. Derken ben işte taslak proje planını oluşturdum. İstanbul'a geldim. Eğitmenle görüştüm. Artık farklı farklı insanlarla görüşüyordum. İçlerinde şu an halihazırda büyük firmaların CEO'su olan, büyük firmaların yatırımcıları olan insanlarla da görüşme şansı yakaladım bu vesileyle. Benim için hayat artık profesyonel hayata geçmeye başlamıştı. Onu fark ettim. Gel zaman git zaman, gel zaman git zaman ben Hayatımın Fikri projesine 31 numaralı standla katıldım. Şurada resmini görüyorsunuz şu an karşınızda. İşte hayatın profesyonel hayata geçişi tam olarak burada başlıyor diyebilirim. Daha doğrusu profesyonel hayat demek belki yanlış olabilir. Profesyonel girişimcilik hayatına tam da burada geçtim. Proje sunumu içerisinde çokça insan standımı ziyaret etti. Çokça ilgi gören bir stand oldum. Artık neredeyse ödül alacağımı emindim. O kadar emindim ki acaba tam istediğim bütçeyi verecekler miydi diye düşünmeye başlamıştım. Oradayken bile cep telefonuyla tedarikçilerimi, üreticilerimi aramaya devam ediyordum. Hatta ve hatta pazarlamaya çalışıyordum ürünü. Çünkü gelen kişiler yatırımcı oldukları için benim için aynı zamanda pazarlanacak kişilerdi. Onu iyi biliyordum. Benim projem eğitim teknolojide Ar-Ge, eğitim teknolojileri alanında Ar-Ge yapmak üzerineydi. Ve eğitim olunca daha fazla insanın dikkatini çekti. Çünkü çocuğu olan var, yeğeni olan var, kardeşi, arkadaşı olan var vesaire vesaire olunca çocuk daha önemli oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla ben çocuklarda fen öğretmek, işte fizik öğretmek, ben fizikçiyim, bu konuda eğitimler aldım dediğimde insanlar biraz daha heyecanlanmışlardı. Neyse artık finalistler açıklanmasına çok az zaman kala ben artık kendime emin bir şekilde <laughs> biraz daha özgüvenle diyeyim, ürüne fiyat biçmenin de ötesinde üründen kaç tane kimin alacağını bile yazmaya başlamıştım. Ama tabii ortada bir Ar-Ge süreci vardı. Bunu o zaman böyle tam olarak hayal edemiyorsun. Belki daha hızlı süreceğini düşünüyoruz ama Ar-Ge'nin ne kadar zor olduğunu daha sonra sonra gördük. Neyse, bu Hayatımın Fikri projesinde sevgili eğitmenim, sevgili danışmanım sayesinde neredeyse 1,5 yıllık ciddi bir emek karşılığında ödüle layık görüldük. Ödül plaketim şu an halen evimin duvarında asılı. O ki şu an yanımda yok, gösteremiyorum.
Instagram'da takip ederseniz Instagram'da kısa zamanda onunla birlikte bir fotomu yükleyeceğim, görebilirsiniz. Olay böyle böyle gelişti. 2009 yılı 6. ayında kendi eğitim teknolojileri firmamı kurdum. 7 öğretmenimiz vardı. 7 öğretmenle birlikte Ar-Ge çalışmalarını yaptığımız, öğrencilik sürecinde yaptığımız bütün Ar-Ge çalışmalarını da hızlandıran, sonuçlandıran bir Ar-Ge süreci gerçekleştirdik. Bu 7 eğitimci arkadaş diyorum çünkü aralarında psikologlar da vardı. PDR dediğimiz, rehberlik grubu dediğimiz arkadaşlar da vardı. Sınıf öğretmeni, matematik öğretmeni, fen öğretmeni, fizikçi, kimyacılar da vardı. İşte bazı arkadaşlarımız birkaç alanda kendilerini geliştirmiş oldukları için onlardan birkaç kişinin niyetine faydalandık açıkçası. Ben de bunlardan bir tanesiydim. Ben de bu ekibin bir çalışanıydım. Onlarla beraber, herkesle beraber, ben de çalıştım, herkesle beraber. Ben de uyumadım. Ekip arkadaşlarım benim için büyük bir şanstı diyebilirim. Süreç ilerlerken artık firmanın bir firma oldunuz. Firma olduktan sonra bir nakit ihtiyacı, nakit akışının olmasını bekliyorsunuz ama Ar-Ge firmasısınız. İşte KOSGEB'de Yıldız Teknik Üniversitesi Teknoloji Geliştirme Merkezi'nde Boğaz'dan bir ofis sahibi olma şansım olmuştu bu proje sayesinde. KOSGEB'in bir miktar hibe katkıları oldu. İşte AB ve toplum gönüllülerinden aldığım hibe vardı. İlk başta aldığım hibe. Bunları birleştirdiğimde bizi bir adım öteye götürebilecekti ama ben 2 ay sonra artık korkmaya başladım. Çünkü firmaya nakit girdi yoktu. Bu nakit girdi sorununu aşmam lazımdı. Ben dedim ki burası bir eğitim ve bilişim teknolojileri firması. Biz o zaman bilişim teknolojileri alanında hizmet vermeliyiz dedim. Ve 2009 yılı bitmeden biz bilişim teknolojileri alanında hizmet veren bir firma olduk. Daha sonra ihtiyaçlar, sonraki 6 aylık süreçte ihtiyaçlar bizi, kullanıcılardan gelen talepler bize şöyle bir şey doğurdu. Reklam, dijital reklam diye bir şey var. O süreçte daha böyle patlama süreciydi. Dijital reklam sürecinde bunu ajanslar yönetiyor, reklam yönetimi var, işte SEM var, SEO var. Biz bu alanları kendimizde geliştiriyorduk sürekli. Bunları da firmaya entegre ederek bir dijital medya ajansı olduk. Artık ekiplere ayırmaya başladık. Eskiden daha koloni gibi çalışıyorduk ama sonra işte ajansın ekibini ayırdık, medya ajansının ekibini, eğitimin ekibini ayırdık, bilişimin ekibini ayırdık derken işler biraz daha çığırından çıkarak büyümeye başlıyordu. Ama çok kısa bir süre fokusu, yani o eğitim teknolojilerindeki fokusu kaybettik. Ama kısa sürede o alandaki yönetici arkadaşımızın sayesinde kısa sürede oradaki fokusu kaybetmeden bütün kazandığımız hedef bütçeyi oraya yatırarak ana fokustan hiç şaşmadık. O zamanlar yaptığım bir Televizyon röportajı var. Onun linkini açıklama bölümüne ekleyeceğim. Oradan da ne kadar genç olduğumu görebilirsiniz. Bu süreçte firmanın nakit ihtiyaçlarından bahsetmiştim. Nakit ihtiyaçlarını karşılamak adına firmayadaki büyük işler, yani projeler, ajansın projeleri, bilişim teknolojilerinin projeleri falan derken bunlar proje işlerdi. Bu da beni tatmin etmedi. Ne yapayım? Bir e-ticaret grubuna oluşturayım dedim. Ben ve bir ekip arkadaşımla birlikte bir e-ticaret grubu, daha doğrusu yeni bir ekip arkadaşı dahil ettik sisteme ve onunla bir e-ticaret yapmaya başladık. E-ticaret oluşumunda maalesef bir hata yaparak her şeyi satmaya çalıştık. Ama ana odaklarımız teknolojiydi. İşte tedarikçileri belirledik. Tedarikçilerden sonra müşterileri bulmak ne kadar zordu, bunu orada tecrübe ettik. Açıkçası bize ajansın kaliteli bir ajans olmasında oluşturduğumuz e-ticaret platformunun önemli bir yeri vardır. Çünkü biz uygulayarak görüyorduk her şeyi. Hata yapıyorsak da uyguladığımız hatanın hata olduğunu bir not alıp müşterilerimize bunu yansıtmıyorduk. Her ne kadar eğitim de alsak uygulamak biraz daha farklı bir şeydi. Güzel gelişmeler getirdi bize e-ticaret. E-ticaret sitesi sayesinde bir projenin exit yapılabileceğini öğrendik. İlk exit'imizi alışveriş sitemizi kurduktan yaklaşık yanılmıyorsam 24 ay sonra, 23,5-24 ay sonra ilk projemizi exit yapmıştık. Artık firma olarak proje üretiyorduk ve ilk exit'imizi gerçekleştirmiştik. Oradan da hatırı sayılır bir sermaye elde ettik. E-ticaret sitemizi bizden daha büyük bir e-ticaret sitesine sattık. Girişimci arkadaşlara burada önemli not. Proje para kazanıyorken para ettiği anda eğer siz daha ileriye götüremeyeceksiniz, ona yatırım yapamayacaksınız, ona yatırım edinemeyeceksiniz ya da yatırım şansınız yoksa onu exit etmeye bakın. Çünkü peak yaptığı yerde exit etmezseniz aşağıya doğru indiğinde artık fiyatı düşecek ve değersiz bir hale gelecektir. Bu exit etmesek ne olacaktı? Onu da bizim öngörümüz şuydu. Bize bir 6 ay, 4 ay, 5 ay, 6 ay, belki 7 ay daha para kazandırabilir hale gelecekti. Ama bu sefer bizden götürdüğü zaman artacaktı. İşte bu zamanın artmasına engel olmak için biz projeyi exit yapmayı daha uygun gördük ve projeyi exit yaptık. Şu an gördüğünüz gibi sizler de hep takip edenler bilirler. Artık Adalet Köşkü'nde bir teras katan nazır. Boğazı hafiften gören, eskiden tam görüyorduk, artık hafiften görüyoruz. Tarihi bir köşkte hizmet vermeye devam ediyoruz. Beni ilk eğitime dahil eden arkadaşıma ben buradan çok teşekkür ediyorum. O vesile olmuştu aslında hareketin, kıvılcımın ateşlenmesine. Ve sevgili isim vereyim mi vermeyeyim mi bilemedim. Şuradan çıkacak olan videoyu izleyin, kim olduğunu sizler anlayacaksınız. Anladığınız ismi yorum bölümüne yazın. Bakalım gerçekten doğru mesajı verebilmiş miyim? Sayın Danışmanım, mentorum, ekip arkadaşım diyeyim. Çünkü bizimle bir ekip arkadaşı oldu o süreçte. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Bugün aldığımız yolu biz belki 10 senede alacaktık ama yolun daha hızlı almamızı, aradaki zorlukları daha hızlı görmemizi, engelleri daha hızlı aşmamızı sağladı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Girişimci arkadaşlarım eğer varsa sorularını yorum bölümünde iletirlerse ben de kendilerine hızlıca dönüş yapmaya çalışırım. Girişimciler için videolara devam edeceğiz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu gibi videoların devamlı gelmesi için yorum bölümünde belirtin ki ben de neleri merak ediyorsunuz onlara göre açıklamalar yapmaya çalışayım. Türkiye'deki <laughs> emekli girişimci diyorlar ama değil. Ben profesyonel girişimci olduğumu söyleyebilirim. Girişimcilik alanında elimden geldiği kadar bilgileri paylaşırım. Kanala abone olduğunuz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.